Ne haber arkadaşlar, Tozyumağı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta bir tane e, gruba bakıyoruz şu an. Ama yani ya oyunlara bir bakar mısınız? Allah için şu ne kadar garip kapaklar var. Ancak bizim bugün oynayacağımız oyunlar e, şu kapağında sosisli sandviç olan oyunlar. Yani beni kızdırmak istemiyorsun. Beni öfkeyle görmek, beni kızdırdığını görmek. Hatta dünyanın en eğlenceli Roblox videosu adlı oyunda, ay Roblox dünyanın en eğlenceli, ya bir tane işte videom vardı benim öyle. O videoda bunlardan birini oynamıştık ama pek oynayamamıştık daha doğrusu. Yani hiçbir şey yapamıştık. Çok isterseniz buradaki üç oyunda oynarız şimdi bir, yani bir sonraki videolarımızda. Neyse, o zaman hangisinden başlasak? Hmm. Beni kızdırmak istemiyorsun. Yok, istiyorum. Bizim oynadığımız mı bu acaba bilmiyorum. Ee, bak bizim oynadığımız değil herhalde. Siyas. Tam çeviremedim Türkçe'ye ben. Neyse. Evet, ne oluyor şimdi? Bu arada kar- karakterim çok yakışıklı biliyorum. iki bin yirmi iki bu gecesi. Neyse. Aa, ne oluyor? Oğlum bu nasıl... Ya bu nasıl bir oyun? Ne oldu ya? Öyle o kadar korkunç anlaşma mı? Daha oğlum oyun yüklenmedi bile. Ne oluyor ya? <laughs> Sadece ekran çevirebiliyorum şu an. Ha, yüklen. Sen in bakayım. İnmiyor da abi. Çık gir mi yapacağım ben şimdi oyuna? Evet, tekrardan girdim. Umarım yine öyle saçma sapan bir şeyler olmayacak. Hadi ben oyunu bit oynayıp bitirmek istiyorum ama sanırım ölünce öyle. Bu ne hocam ya? Ya hocam bu ne yuh? Ha, tamam, saçmalamadı bu sefer. Ya ben <laughs> ya bundan kurtulma, bu sosisliğe mi basıyorsun? Ha, bu sosisli sahneyi göster. Ne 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 ne? Ya en başa gelir misin? Ya oğlum adam farklı bir tane yemi girdim sanırım. Evet, bu farklı, tamam. Şimdi ne oluyor? Ben nasıl yapacağım? Yaparım, tamam. Kolaymış bu. Kolay. Ya bak buna bir troll koydu ya. Ben neyse, yoksa bu kadar bu oyunda bu kadar kolay bir şey olmaz. Ya sen şaka mısın? Gerçi o kadar hızlı ki zaten atlanıyor, full duruluyor üstünde. Ben zıplayamadım. Tamam, zıplama tuşu basmıyor. Hadi gözüm bozuluyor yalnız. Heh, tamam. Bura kolaydı da ya ben burayı çok hiç ya çok kıl bura. Böyle yerleri hiç sevmiyorum ben. Obi oyunlarında falan. Hop. Obidik. Aa, ölmüyorum ki. Ö- ölemiyorum. Gerçi ölemedim ki ben. Niye ölünmüyor? Abi. E ben tamam böyle gideyim. Ölmüyorum ki ben. Ben hile falan mı açtım yanlışlıkla ya? Abi ne oluyor? Ya bir şey diyeceğim. <laughs> Araba. Ya bana da var. Neyse sen beni götür. Bak yanına havalı insan. Ya gitti arabayı patlattı.
Ne çıkarttım ben? Araba çıkmadıysa. Ya ver benim arabam ha. Oviye sen beni... Ya ne yapıyorsunuz? Oğlum arabayı patlattınız ya. <laughs> Bu nasıl bir oyun? Ya, bakın arkadaşlar. Bu baltalara değmememiz lazım. Yoksa baltalı köyü boylarız. Evet. Doğru dedim. Çok doğru dedim. Güzel espriydi bu arada bence. Kabul edin tamam. Aa! Ya oğlum. Bir dakika. Arabasız gidemiyor muyuz? Yok ya o kadar da ayarlı. Abi nasıl ayarladın sen bunu? Arabasız gideceğim. Gidemeyeceğim. Ya çekil bir. Abim ne yapıyorsunuz? Araba üstüne araba spamlıyorsunuz ya ne <laughs> Bunun private server'ın bedava mı? İnsanlar beni sinir ediyor. Hile açan biri varsa beni bulsun. Beni götürsün. Ben V I P adam. Sıkıntı yok. Zaten kolaydı geldiğim yer ve abi yani server başlamadan bile her yerde her yer her yerde yani patlıyor bir şey. Heh, bak abi araba da düzgün çalıştı. Yo yo araba hala yamuk. <laughs> Şu oyunu bitirmeden bak şuraya geçmeden ben gece rahat uyuyamayacağım abi. Ya şuraya da gitmiş koymuş ya şu mayını. İsmini söyleyemedim mayın. Hayır oraya gitme. Ya bu ne? Film çıkıyor ekranıma. Film herhalde o, bilmiyorum ne olabilir ki başka. O bu. Oy geçtik. Ya bu ne? Ha, ya nerede değiyor ki? Görünmez bir şey yapmış herhalde. O ona script yazmış. O gelecek diye, resim gelecek diye. Şuna değme. Şuna da. Abi arabanın ayarı iğrenç yalnız. Bu arada şuradan hızlı basarsak da şurada şurada uçarız aşağı. Abi patlayacağız ama ya. Aha, hayır. Heh, tamam aldım güzel. Tamam burada ne oluyor? E. Ben gidiyorum. Ben bir şey. Aa, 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 aa. Ne oldu be orada? <laughs> Topçuklar düşmeyin. Ha tamam. Bura kolaymış ama ya. Öldüren bir şey yok şimdi. İnşallah düşmezler. Ha bak buraya basınca topçuklar duruyor herhalde. Ya bu ne be? Bu ne? Bu ne? Baltalı köyü boylayacağım yine. <laughs> Mayınlı köyü boyladık. Çok komik. Abi bir de balta koymuş ya ona sinirim bu. Ya yerdeki mayını bari bir, bir tık bir tane azaltsa. Ya bu ne? Ne oluyor? Ha baltaya değdik. Baltalı köy. Tamam yumurta. Hop hop hop. Oo tamam kolay kolay oyun. <laughs> Yo.
Ağlarım bak. Aa, vallahi ağlarım. Ya abi baltayı oraya kim koydu ya? Ya gelip niye buraya balta asarsın yani? Niye niye niye? Şu şeylerin çarpma ihtimali düşük zaten. Düş. Abi bu <laughs> ne? Bu nasıl bir şey ya stage? Yamuk yumuk arabalar var. Neyse gene mi araba? <laughs> Tamam buradakinin ayarı ya bu ne oğlum, şu arabanın ayarını nasıl yapıyorsunuz? Bir de araba geçiyor ya, bana çarpacak şimdi. Ge He doğru, şuraya aç arabası geçemiyorduk. Evet, yakışıklı karakterimizle gidiyoruz. Abi şu mayınları koymayın bari ya. Pat basıyorum. Aa bu arada şurada bitiyor herhalde oyun. İnşallah bitiyordur. Fırlattı. Aa. Abi yolda kaldık. Ya beni götürsen sen beni götür. Ben ya araba da öldürüyormuş ki. Abi bu ne, ateşli anlaşma diyor. Kaç Robux? Bir Robux'u alayım mı? üç Robux. Ya üç Robux diyor. bir Robux olsaydı alabilirdim belki, bilmiyorum. O... Ya ne oluyor? <laughs> Bak bir tane daha oynayacak oyunumuz var. O sanırım bizim o dünyanın en eğlenceli Roblox videosunda oynadığımız oyun diyecektim. Abi map şurada kaldı zaten. Ya ne oluyor? Atlayacağım araba. Neye çarptı be orada? Abi map şurada yani. Gösteremedim ki. Aa, geri geldik. Tamam bu arada ayarlı oynayalım abi. Bir... Tamam bu arada. Şimdi köşelerden mi gitsek? Nasıl yapsak bilmiyorum hiç. Arabanın ayarı da berbat zaten. Gidemiyoruz ki. Baksana sağa gidiyorum, sağ, sola gidiyor falan filan saçma sapan. Ben yönleri de bilmiyorum. <laughs> Tamam bak bu sefer şansıma şans şans çıkarıyoruz işte buradan. Abi ben nasıl bir olayla uğraşıyorum ya şu an. Yani şuraya uçacağız ya. Ya abi ben kartal, göklerde kartal gibi oluyorum şu anda ama. Bu arada şu, şu ana kadar o kadar da fazla sinirlenmedim yani. Belki altta şuraya bir yere sinirlenme şeyimi koymuşumdur. Seviyemi. Bilmiyorum. Ama bak bizim oynadığımız oyun videoda evet abi. Ne oluyor? O ne? Düşen şey. Freddy miydi o? Freddy kafası vardı herhalde. Ya ben burayı ilk videoda tekte geçmiştim. Şu e, dünyanın en eğlenceli... Tövbe estağfurullah. <laughs> Ne oluyor oğlum, bu ne? <laughs> Ya bu böyle değildi bunun ama ne yaptınız oğlum siz bu? Abi oyun, bir oyunu da insanlar bozmadan oynayamıyor mu yani? Abi hız bobini niye alalım biz bu oyunu ya? <laughs> Abi nasıl bir, bunu nasıl böyle yapmayı becerdiniz ya? Bunda da mı illa açacağız private server'ı? Abi Tamam, yine çok sinirlenmedim bu arada. Orada. <laughs> Oğlum ne oluyor ya? Ya bu ne? Abi. Abi artık ama yani yuh bu ne? Hı. Tamam sakinleşti ablacım, atlama. Ablacım. Ha, burayı biliyorduk. Bu Sigmund zaten. Sigmund. Oldu mu? Tamam, bunun meyve anlaşması diyor. Bunu ah, tamam aldık checkpoint. Burada ne oluyordu? Saçma sapan patlıyorduk. Hatırlıyorum. Ölüyorduk. Burayı nasıl yapıyoruz? Abi ya ne yaptınız oğlum? Abi elma, ananas düşüyor. Ne oluyor? <laughs> Kafayı yiyeceğim ya. Ne oluyor oğlum? Nereye değil? Tamam bak, profesyonel Roblox parkur altı yıllık e, profesyonel Roblox parkur yeteneklerimle oynuyorum şu an. altı yıl mı oldu? altı yıl mı? dört yıl mı? beş yıl mı ne? Evet. Roblox'a başladığımızdan beri parkur oyun oynuyorum ben bu arada. O yüzden kolay yani bunlar benim için. Bayağı basit hiç. Abi ben buraya kafamı vururum. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Oh yeah, tamam tamam. Şu an sinirlenme sayacı büyük ihtimalle bütün ekranı şu an kapladı, kaplayacak. Almadan oh yeah. Hani benim check bak şuradan checkpoint'i alırken şu meyveler, armut kafama düşerse var yani aldık. Abi abi ne? Abi ne oluyor? Muzlar, ananas. <laughs> Muz, elma. Abi. Bu ne oğlum? Freddy'ler geliyor. Elma. Elma ya muz. Biz buraya geçemeyeceğiz bu arada bence. Ya ananas, armut. O ya <laughs> o ne? Ya bir şey diyeceğim. Bu video güzel bir belki ilgi gelirse ben de böyle bir oyun yapabilirim. Böyle meyveler düşer falan filan. Abi beni yere yatırdı meyveler. Abi her şey üstümden geçiyor. Daha yürüyemiyorum bile. Mario mu yazmış o Luigi'ye ya? Evet de Mario gibi duruyor. Ya bu ne? Daha doğar doğmaz kafama muz attınız ama ya. Abi sinirli emojisi attım. Bak sinirli emojisi attım yani. O kadar sinirlendim bak. At. Ya kafama neler geliyor. Ya bu ne? Freddy ne alaka oğlum, Golden Freddy? Armut oh oh. Meyve tabağı hazırladım arkadaşlar size. Ya Freddy. Freddy. Dur, videonun en başında denediğimiz oyunu bir daha deneyelim.
Neyse arkadaşlar, şöyle garip grup saçma sapan şeyler olurken videoyu bitireyim. Çünkü yoksa neyse. O zaman arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ee, bay bay.